Herkese merhaba. Öncelikle like'larınız için çok teşekkür ederim. Robert Kiyosaki, bu çöküş sahte varlıkları siliyor, Bitcoin almanın tam zamanı. Finansal okuryazarlık alanında dünyaca tanınan yazar Robert Kiyosaki, hem Zengin Baba Yoksul Baba kitabıyla hem de yatırım konularındaki görüşleriyle dikkat çekmeye devam ediyor. Son açıklamasında, Amerika Birleşik Devletleri borsalarında yaşanan sert dalgalanmalara ve potansiyel çöküşe dair çarpıcı yorumlarda bulundu. Ona göre yaşanan bu kriz, milyonlarca sahte varlığın sistemden silinmesine neden olacak ve bu da Bitcoin için önemli bir fırsat anlamına geliyor. Yıllar önce uyardı. Zengin Baba'nın kehaneti gerçekleşiyor mu? Kiyosaki, iki bin iki yılında yayımlanan kitabı Zengin Baba'nın Kehaneti'nde finansal sistemin büyük bir çöküşe sürükleneceğini öngördüğünü hatırlatarak, bugünkü piyasa krizinin bu kehanetin gerçekleşmeye başladığının bir göstergesi olduğunu savundu. Özellikle Baby Boomer kuşağını hedef alan bu uyarı, uzun vadeli yatırım yapacak zamanı olmayan yaşlı yatırımcılar için kritik önemde. Tarihin en büyük borsa çöküşü, özellikle de benim kuşağım olan Baby Boomers'ın mali güvenliğini tehdit ediyor, diyen Kiyosaki, bu yatırımcıların hisse senetleri, tahviller, yatırım fonları ve E T F'ler gibi geleneksel araçlara artık güvenmemesi gerektiğini belirtti. Piyasa durgunlukta, Fed baskısı artıyor. Kiyosaki'ye göre şu anki durum klasik bir resesyondan çok, bir durgunluk içinde süregelen çöküş. Bunun yatırımcılar için avantajlı olabileceğini söylüyor. Zira sistemin temelindeki yapay varlıkların çökmesi, gerçeğe dayalı varlıkları öne çıkarabilir. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, uygulamaları konusunda sert eleştirilerde bulunan yazar, Fed'in tam gaz para basmaya devam ettiğini ve bu sürecin mevcut para sistemini daha da zayıflattığını savunuyor. Kiyosaki, bu sürecin sonucu olarak sahte paranın artık iyice değersizleştiğini, bunun karşısında ise altın, gümüş ve Bitcoin'in gerçek değerini koruduğunu vurguluyor. Fiyat artmıyor, dolar düşüyor. Kiyosaki'ye göre, Bitcoin ve değerli metallerin fiyatındaki artış aslında yanıltıcı olabilir. Çünkü bu artış, değer kazanmalarından ziyade, Amerika Birleşik Devletleri dolarının satın alma gücündeki hızlı düşüşten kaynaklanıyor. Ona göre, asıl yükselen şey B T C değil, düşen şey Amerika Birleşik Devletleri parasının değeri. Gerçek para, altın, gümüş ve Bitcoin. Kiyosaki son açıklamasında şu öneride bulunuyor. Eğer hala biraz birikiminiz varsa, sahte finansal sistemin ötesine geçin. Gerçek altın, gerçek gümüş ve Bitcoin gibi gerçek varlıkları biriktirmeye başlayın.